Fetih Suresi 7. ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle şu şekilde buyurmakta kardeşler bize. Estaizu billah ve lillahi cunudus semavati vel ardi. Göklerin ve yerin askerleri kimindir? Allah'ındır. Gökteki ve yerdeki bütün askerler ancak Allah Azze ve Celle'nindir. Allah Azze ve Celle bir askeri topluluğun güçlü gelmesini dilediği zaman o askeri topluluk güçlü gelir, muzaffer olur ve karşısındaki düşman birliklerini yerle bir eder. Ve kânallâhu azizen hakimen. Allah Azze ve Celle azizdir ve hakimdir. Yeryüzünde aziz olan, güçlü olan ve hüküm, hikmet sahibi olan ancak Allah Azze ve Celle'dir. İşte tağut kelimesinden, tuğyan kelimesinden anlatmak istemiş olduğumuz manada zaten budur. Allah Azze ve Celle yeryüzünde ve gökyüzünde hükümran olandır. Allah Azze ve Celle'nin gökte nasıl söz sahibi olma durumu varsa yeryüzünde de söz sahibi olma durumu vardır. Kim Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu bu elimizdeki Kitabullah ile hükmetmezse onların kafirler olduğunu, haddi aşanlar olduğunu Allah Azze ve Celle Kitab-ı Mübin'de bize bildirmektedir. Allah'ın emirleri doğrultusunda yaşamayan insanlar tağutlaşmışlardır. Onların arkasından gidenler tağutları desteklemişlerdir. Onlar İslam'ı getirecekler. Onlar şöyle güzellik yapıyorlar. Onların hanımı başörtülüydü. Onlar yüzüğü sol eline takıyordu. Onlar cumaya gidiyordu. Onlar namaza gidiyordu. Herhangi bir şekilde bizi ilgilendiren bir durum değildir. Onların yapması gereken husus nedir? Allah'ın indirmiş olduğu Kitabullah ile insanların hayatlarını ikame etmenin yolunu açmaktır. Eğer Allah'ın indirmiş olduğu kitap doğrultusunda insanların yaşamasına sebep olurlar ise en büyük güzelliği yapmışlardır. İnsanlara zulmetme durumunda olmamışlardır. Bugün ölen insanlar birileri İslam'ı getirecek diye her gün ölen insanların içerisinde onları destekleyenler var. Onlar ölüp gittikleri zaman onların belirli bir şekilde onlara destek olabilecekleri bir durum söz konusu mu? Asla destek olabilme gibi bir durumları söz konusu değil. Bütün insanları hesaba çekecek olan ancak Allah Azze ve Celle'dir. Bütün insanlar La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha buyurarak Allah Azze ve Celle hiçbir nefis başka bir nefsin yükünü, cezasını çekme durumunda da değildir. O yüzden kişi dünyada desteklemiş olduğu kişiler kendisine hiçbir şey veremeyeceklerinden dolayı Allah Azze ve Celle diyecek sen falanı, filanı, şunu, bunu neden destekledin? Sen partinin arkasından gittiğin, futbol takımının arkasından gittiğin, oğluna namazı emretmediğin, Kur'an okumasını emretmediğin, hadis okumasını emretmediğin, güzel bir şekilde dinini öğrenmesini emretmediğin, Ve senin yaşantının neticesinde gelmiş olduğun yer bizim karşımızda hesap verme durumu diyecek ve bütün insanları Allah Azze ve Celle tek başına yaptıklarıyla karşı karşıya getirecek. O yüzden hepimiz tağut kelimesini çok güzel bir şekilde araştıranlardan olalım. Tağut kelimesini daha iyi öğrenip daha iyi idrak eden ve daha iyi aklına yazanlardan ve insanlara tağut kelimesini en güzel bir şekilde anlatabilmenin formülünü arayan, incelemesini yapan kişilerden olalım. Ki tağut kelimesi oldukça uzun uzadıya anlatılması gereken kelimelerden bir tanesidir. Biz inşallah tağut kelimesine, tuğyan kelimesine kalmış olduğumuz yerden tekrar devam edeceğiz. Okuyup dinlediklerimizde de tağut kelimesinin manasından, içeriğinden bahsettik ve kişi tağut kelimesini belirli bir şekilde anlayıp idrak etmeli ki arkasından iman etme durumunda olsun. Bunu da Allah Azze ve Celle bize Bakara suresi 256. ayet-i kerimede bildiriyor ki bu ayet-i kerimeleri de inşallah daha sonraki dersimizde okuyacağız ve o ayet-i kerimelerden de bilgi sahibi olacağız. Sözlerimizin içerisindeki hatalı kelimelerin her hepsi tamamıyla bana aittir. Doğru olan kelimeler tamamıyla Allah'a, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etubu ileyk.